Bilinmeyen Gerçekler kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Bugün sizlere sözleriyle tarihe adını kazımış 10 komutanı sıraladık. 10 numara Selahaddin Eyyubi. Selahaddin Eyyubi vefat edeceğini anlayınca adamlarına kefenini vererek bir mızrağın ucuna geçirmesini ve sokaklarda dolaştırarak şöyle bağırmalarını emretti. Ey ahali, şarkın hakimi Sultan Selahaddin ölmek üzeredir ve ahirete ancak şu bez parçasını götürebilecektir. 9 numara Celaleddin Harzemşah. Cengiz Han'ın ordusunu mağlup eden Celaleddin Harzemşah harbe giderken vüzerası ve etbaı ona şöyle demiştir. Sen muzaffer olacaksın. Cenab-ı Hak seni galip edecek. Celaleddin Harzemşah şöyle demiştir. Ben Allah'ın emriyle cihat yolunda hareket etmeye vazifedarım. Cenab-ı Hakk'ın vazifesine karışmam. Muzaffer etmek veya mağlup etmek onun vazifesidir. 8 numara Yavuz Sultan Selim Han. Cesaret insanı zafere, kararsızlık tehlikeye, korkaklık ise ölüme götürür. Osmanlı Padişahı Yavuz Sultan Selim Han. 7 numara Sultan 4. Murat. Allah peygamber korkusu bilmez alçaklar. Unutmayın ki intikam gecikir ama asla yaşlanmaz. Osmanlı Padişahı 4. Murat. 6 numara Sultan 3. Mehmet. Valide, biz Sultanoğlu Sultanız. Kullanmayacaksak bu kılıcı Eyüp Sultan Camii'nde niye kuşandık? Sefere çıkacağız. Tat uğruna devleti feda etmeyiz. Osmanlı Padişahı 3. Mehmet. 5 numara Yıldırım Beyazıt. Gidin daha çok müttefik ve daha büyük ordularla karşıma çıkın ki kazanacağım şan ve zafer daha büyük olsun. Osmanlı Padişahı Yıldırım Beyazıt. 4 numara Fatih Sultan Mehmet Han. Biz toprakları değil gönülleri fethetmeye gidiyoruz. Fatih Sultan Mehmet Han. 3 numara Sultan Alparslan. Allah'ım İslam'ın sancaklarını yükselt ve hayatlarını sana kulluk için esirgemeyen mücahitlerini yalnız bırakma. Ya Rabbi, Alparslan'ı düşmanlarına karşı muzaffer kıl ve onun askerlerini meleklerinle kuvvetlendir. Selçuklu Sultanı Alparslan. 2 numara Hun İmparatoru Atilla. Başarılarınız, zaferleriniz ne kadar büyük olursa düşmanlarınız yolunuza o kadar muhalefetle, acı ve kırıcı olaylarla çıkacaktır. Hun İmparatoru Atilla. 1 numara Allah'ın kılıcı Halid bin Velid.
Sizin kadını ve içkiyi sevdiğiniz kadar ölümü ve şehitliği seven bir orduyla geldim karşınıza. Vücudumda yaralanmamış yer yok. Gel gör ki savaş meydanlarında yenilgi yüzü görmeyen Halit yatağında ölüyor. Ayağa kalkar ve kılıcı üzerine doğrulur. Şöyle der: Erkekler kılıçları üzerinde ölür. Halid bin Velid.